Barcelona kulübü pazar günü yaptığı açıklamada, Danimarkalı stoper Andreas Christensen'in çapraz bağlarında kısmi yırtık olduğunu belirtti. İspanyol medyasında yer alan haberlere göre, Christensen aylarca sahalardan uzak kalabilir. Ekim ayında baldırından sakatlanarak 2 hafta sahalardan uzak kalan Christensen, La Liga şampiyonu Barcelona'nın yaptığı açıklamaya göre cumartesi günkü antrenmanda sol dizini burktu. Kulüpten yapılan açıklamada, oyuncu üzerinde yapılan testlerin ardından, ihtiyatlı bir tedavi yöntemi seçilmiştir. Oyuncunun iyileşme süresi, gelişimine bağlı olacaktır, denildi. 29 yaşındaki oyuncu, bu yılki Dünya Kupası elemelerinde Danimarka'nın tüm maçlarında ilk 11'de yer aldı, bir gol attı ve 2 asist yaptı. Danimarka, grubunu ikinci sırada tamamlayarak kıtasal play-off'lara yükseldi. Danimarka, 26 Mart'ta play-off maçında Kuzey Makedonya ile karşılaşacak. Bu maçı kazanmaları halinde, Haziran ayındaki Dünya Kupası'na katılmak için Çek Cumhuriyeti veya İrlanda ile finalde mücadele edecekler.